Yazacağım sana.
Kıymetli arkadaşlarım, bu bir yarış, dostça yarışalım, kardeşçe yarışalım.
Montana valla.
Bu arada çarpan ilk Burak abi olacak.
Öyle kardeş. Biz hep buradayız.
Aa pardon arkadaşlar, face to face bu.
Face to face mi?
Face to face.
Yok lan, yarışta.
Face to face.
Ahmet dur Ahmet.
İlker yapma.
Ya sen hoç musun?
Ya oğlum yol daracık, ne yapayım?
İlker hayır. İlker hayır.
Ya sen hoç musun?
İlker
Abi.
Hayır. Ne avradın?
O beyazlı kimse. Kırmızılıyı da attım. Pembeliği de attım. Hadi bay bay.
Emre, Burak, Emre odak, Emre fokus.
Ya abi takımlaşmak yok da hani.
Sıkıntı yok bende abi, bende.
Abi iyi mi abi?
Bak, bak şimdi bak bak.
Ya
bak şimdi bak.
Kamyonu aldım geliyorum sürtükler.
Kerem düz yolda takla attın amına. Baba bunu da yandan gitmem.
Olsun beni.
Ben Burak abi çarptım diye soldan girdim. Orada da şeyi varmış ya.
O siktir.
Oh, oh.
Rido rido.
<laughs> Rafet abi boşaldı ya. Oh.
Amına koyayım.
Hop. Ananı avradını.
Keri sen neredesin? Bir de adın ne? Kaçırmasın.
Hayır, hayır, atma beni yere.
Biraz.
Ya Emre sen
tamam katana.
Canberk'i yine yolladım ya. Aha.
Ya Ahmet mal mısın ya?
Rafet abi ne yapıyorsun Rafet abi?
Ahmet beni mi iteceksin oğlum? Ahmet çekil çekil.
Yok.
Abi yapacağını işte. Ya Burak abi orada niye bekliyorsun?
Oğlum sen, Oğlum sen gerizekalı Emre sen bittin Emre.
Emre fokus, Emre fokus, Emre fokus.
Abi orada
Emre
Emre, sana, Emre sana
speed var, speed kendisi atıyor.
Ortalığı karıştıran Emre.
Sana fokuslamazsam sen sıçtın Emre.
Burak dediğime geldin değil mi? Emre fokus diyorum sabahtan beri.
Bana bana vurdu lan.
<laughs> Abi orada speed verdi, speed kendim isteyerek vurmadım.
Diyorum oğlum. Beni de attı. Bir kişiyi daha attı. Muhabbet ediyor amına koyayım oyunun başında.
Amına kodum.
<laughs>
Hayır, hayır.
<laughs> Emre gördün mü?
Gördüm.
Sonda düştüm amına.
Amına koyayım araba yan yat. Ya Emre abini sikeyim yeter artık Efe ya.
Burak arkandayım kanki.
Vallahi oğlum ya.
Oha.
Oğlum Efe'yi kısın rahatlayın ya.
Tutturmuş Emre abi Emre abi. Oğlum bir insan soluklanır la.
Aa.
Amına koyayım ben bu tırı.
Oh. <laughs> Bırak abi.
Ben bu tırı parçalayacağım ha.
Şile yaptı.
Ahmet ilerle Ahmet.
Abi zaten hiç arabada kalmış.
Ya Efe.
Oğlum bak yine düşeceğim ya. Düşme, düşme, düşme.
Komik mi amına?
Çekil, çekil, çekil.
Ya siz salak mısınız oğlum? Ne yapıyorsunuz burada?
<laughs> Komik mi amına?
Ben Efe'yi oynuyorum ya.
Lan amına.
Ben net Efe'yi oynuyorum ya.
<laughs>
Kes.
Abi.
Ben sana ben seni bırakmayacağım oğlum.
Ya ne yapıyorsunuz oğlum?
Salmayacağım seni.
Ha, Varek çok iyisin lan. Dur. Varek dur.
Ahmet.
Varek dur.
Abi.
Varek dönemiyorum. Dur.
Rafet abi.
Bir, birinin üstüne düştüm. Emre sen
İlker amına koyayım.
Ben, bendim o bendim.
misin lan o?
Ananın amına.
Bak yine geliyor bak.
İlker yapacağın işi sikeyim İlker.
Oha üstüme önüme düştü.
İlker yapacağın.
Hadi dön artık amına kodum Uğur böceği.
Geç geç soldan geç.
İki buçuk saattir tırdayım. Amını siktiklerim. Salın beni ya.
Geçemiyorum geçemiyorum.
Oğlum bak şu tırı... Ya Nedvooy ne yapıyorsun?
<laughs>
Önce sen yaptın mı yapmadın mı?
Rafet abi geç hadi.
Özür yok. Öyle yap yap özür.
Abi.
Yap yap özür. Öyle yok.
Emre senin ağzına sıçayım ya.
<laughs> Abi nitro veriyor nitro, ben yapmıyorum.
Sana bir soru soracağım. Soru başkanım.
Bırak. Abi geç, abi geç.
Ya sikeyim ben de. Yarım saat nitrodayım artık.
Öyle yok. Öyle yap yap özür.
Yeter ya. Abi bu nedir ya?
Yap yap özür. Öyle yok.
<laughs>
Şu Emre'yi düşürün lan.
Ey takside bakayım.
Oğlum bak çıldıracağım bak.
Ya kim düşürüyor abi beni ya Allah aşkına.
Tırımı salın artık da gideyim ben. Bak dokuzuncuyum, sonuncuyum zaten. Sonuncu.
<laughs> Siktir git yavşak, bilerek vuruyorsun amına koyayım.
Oğlum vallahi bilerek vuruyorum bak. Dur gelme, dur dur gelme.
Canberk nasıl korkuyor benden.
Oğlum ne yapıyorsun oradan?
Gelme oğlum, gelme. Ba barikat var amına.
Hop Efe uçarsın öyle.
Götüme niye niye vuruyorsun?
Kanki arkadan vuruyorlar. Arkadan vuruyorlar çünkü.
İlker geçebilir miyim? İlker, İlker sal beni İlker.
Şu yolu aç, yolu aç, yolu aç. Amına
<laughs> Koyayım.
Şuradan geçeyim.
soktuklarım şu yolu aç.
Sikim belanı Kerem. Sen kaçtın lan ya.
<clears throat>
Nasıl olur Kerem Fokus.
Ya sikeyim. Orada niye düşüyorsunuz birbirine? Birini sağdan birini soldan gidin amına koduklarım ya.
Vay Kerem'in suçu yokmuş daha orada boost veriyorum çocuğa.
Ya İlker Ay.
Sen beni attın oğlum rapakarla. Ya bu araba niye buradan geçmiyor yukarı?
Hayır!
Ya Nedvooy.
Bırak.
Yapacağın dişi ya. Yapacağın dişi ya. Sal beni.
Ananı sikeyim.
Geç abi geç.
Hayır.
<laughs>
Amına koyayım seni.
Uh. Uh. Emre o neydi lan?
Film sahnesi gibiydi abi.
Gördün değil mi?
Sen bir vuruyorsun.
Ya oğlum arabayla
Beklesene
Oo Ramazan
yanlıyor.
geçsene beklesene ekran.
Breni hoş geldin.
Amına kodum Efes'i.
Sen neredesin lan?
Amına kodum Efes'i.
Abi.
<laughs> Aynen aynen yonladın ya.
Oğlum. Direkt şuraya uçabiliyoruz mu ya?
Aynen aynen. Aynen.
Uçamıyormuşuz.
Beklesene.
Hayır.
Uçamıyormuşuz.
Tekrar.
Uçamıyormuşuz ya.
Ya bu nasıl bir duvar amına koyayım ya?
Ee, ne oldu Efe?
Ananı avradını pazara
Aa Emre abiymiş. Aa.
O ne lan öyle uçarak geldi.
Aa Efe'ymiş. Aa.
Yapma yapma dur.
Aa Efe'ymiş bu.
Gelsene oyuna. Gerçi yer herhalde de.
Oy ne diyor la bu?
Ben şuradan geçeyim, ben şuradan bir geç.
Canberk çık Canberk.
<laughs> Nu şey, şifa şifa.
Canberk hadi Canberk yürü.
Ananı avradını.
Nu müzik açta geldiyse.
Hop.
Şey
Oh, aşağı düştüm ya.
Bak lan bu tır kim? Bu tırı ben yakaladım yerde sikeceğim.
Geç Ahmet geç. Bit bitir artık onu Allah'ını seviyorsun.
<laughs> Canberk ne yaptın lan orada Canberk?
Vallahi ya çok şükür abi.
Salak düz giderken korktu birden.
Aman koyayım yetişemedim.
Barex egzor musun sen?
Uy ne diyor lan, kucağıma geliyorum diyor.
Yavşak.
Abi.
Kerem şurada vurdum mu?
Kerem git lan aşağı.
Öyle Efe. Öyle Efe.
Köylü, köylü Efe mi?
Aynen abi.
Ya bak Varex sikeceğim, bilerek yapıyorsun ha.
Bu, bu, bu bilerek abi, bu bilerek.
Emre ha yapacak. <laughs> Yer var yani de çift maçlar ne yaptılar bilmiyorum ki.
Görüyorsun değil mi Emre sana neler yapıyor? Bak bak bak. Görüyorsun değil mi Efe'yi Emre? Boş yere oyunu bak. Efe'ye odaklanıyor burada, ben size diyorum.
Bak Efe bana odaklanıyor zaten, onu anla.
Ben öyle abi öyle öyle. Sonra özür diliyor.
Abi özür dilerim.
Abi yine bu ne yapıyor?
Ya abi.
Vorex ne yapıyor amına koyayım?
Aa.
Oğlum burası Need for Speed mi? Adam takla atarak geldi mekana ya.
Polis polis aç yolu polis.
Lan Varex beni var ya ikincilikten yedinciliğe attırdın ha.
Ben bu arada Efe... Bak Efe, ben bunun kaydını alıyorum.
İkinciliğim ama.
Bunu Rafet abiye de göstereceğim.
Kerem dur oğlum amına koyayım. Nereye gideceksin Kerem?
Sen oynamayacağım bir daha, sana söyleyeyim.
Az siktir git şimdi.
Alıp İlan beni bulursun. Çünkü ben seni bulacağım. Bu mesajlarından dolayı ben seni bulacağım. Sen dinle beni. Bak, bak dinle beni. Ben seni bulacağım yani, anladın mı? Bu ekran kaydını da aldım. Ben normalde Twitch'te yayın da açıyorum. Ben seni bulacağım. Ve seni ailene rezil edeceğim. Bunu dinle, tamam mı? İki gün
Eee.
Bak ben ben ikinciliğim ama umurumda değil. Ben
Ya abi.
Sen de gel.
Efe'yi düşüreceğim abi.
Nur şu an herkes oyuna kilitli. Seni kimse çekemez şu an.
Burak abi.
Amına koyayım ya, adam gibi ben
Salak.
Abi.
korna bastım.
Görüşürüz abi.
Yanından geçecektim. <laughs> Bana vurdu ya.
Hayat, hayat bitti abi.
Ayıp ya.
Rampa aracım var şu an.
Abi dedik, bağrımıza bastık.
Kerem Bu.
Tam yerinde basayım diye bekledim.
Adi dadi.
Sikeceğim. Amına koyayım.
Dur tuttum seni, tuttum seni, tuttum seni.
<laughs>
Canberk gördün mü Canberk?
Ya Rafet abi ya.
Ya oğlum Canberk git siktir git, Canberk'e odaklan. Bana ne odaklanıyorsunuz amına?
Abi ben niye odaklanayım sana? Sen yanımdan geçiyorsun.
Önde ben gidiyorum.
Bu kim lan, ambulans düştü aşağı.
Yanlayarak bak ben, itfaiye ile var ya yanlıyorum. İtfaiye midir? Ambulans mıdır? Nedir? Amın.
Ya dur artık dur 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 dur.
Oha! Gördün mü Emre?
Gördüm abi.
Gel.
Allah razı olsun senin sayende.
Arkamda sana vurdum. Hayatta kaldım.
Oo bayağı attın lan, aşağıdayım şu anda.
Hayatta kaldım o.
Hadi bay bay Efe, bay bay Efe.
<laughs> Ben de hayatta kaldım. <laughs> Bırak abi, arkandayım.
Oğlum bu Can, Canberk'i düşüren yok mu lan?
Abi ama abi.
Şu Canberk oynayın artık. Ar- birinci.
İlker sen bana mı dedin abi ama diye?
Ahmet şuradan şöyle bir
Evet abi.
Beni üç kez düşürdün biliyorsun
Abi, abi ananı sikeyim abi.
amına koyayım.
değil mi?
Abi abi ben seni neyse tamam abi.
Bak görüyor musun Efe? Bak bak görüyor musun?
Götüme vurma, götüme
Ben
Efe de Efe
vurma.
bayağı şey çarpmış.
var ya.
Hayır.
İyi mi? İyi mi abi?
Bak bak.
İyi mi abi?
Bak şimdi bak. Bak şimdi bak bak bak.
Ya
Ya
Bak şimdi bak.
ağzınıza sıçayım.
ha.
Nerede o? Ben bu Batman arabasıyla onu salacağım mı zannediyor? Salmayacağım.
Benim bu benim ya bu benim.
E gel, e gel. Emre abi gel.
Gel. O ne ya?
Bunlar kodum.
Ya Burak ağzına sıçayım senin ya.
Rafet çok pardon.
Şunu oh oh be.
Hadi bay bay.
Yattın aşağı Efe.
Fatih hoş geldin.
Birinci bu arada Varex net.
Gel gel gel. Gel
Dur
Z'ye bas geleyim
götüreyim seni.
lan aşağı.
oğlum.
Ya Kerem senin var ya.
Alper, Al Canberk yine.
Ahmet abi buradan koşa koşa gidelim.
Oğlum Can...
Bana vurabilir mi birisi?
<laughs> İlker İlker oyna İlker.
La Canberk'i kimse vuramıyor mu amına koyayım ya?
Varex.
Hop gibi sektir onu gel.
Amına.
Allah razı olsun.
<laughs> Aynen düştüm aşağı. Efe.
Pardon pardon Efe'ye
Ne oldu lan o orada?
Araya kaynadım lan.
odaklanmış.
Efe ağlıyor musun sen Efe?
Amına koyayım. Vallahi çok ağlıyorum.
Hayır! Hayır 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 ağzınıza sıçayım ya.
Geliyorum Canberk, tut beni.
Of ya.
Hop hadi F çekersin öyle.
O ne ya? O Kerem.
Bırak bırak oğlum, ağlayacak birazdan beyler, bırak.
Aynen.
Bido. Bido'nun kafa yanmış belli. Dur bir dakika.
Bana aynısını ona ben yapıyorum. Ben benim umurumda olmaz.
Hareketini gördün mü sarı?
<clears throat> İsterse zırlasın.
Bir dakika.
Canberk gördün mü?
Efe yattın aşağı.
<laughs> Efe sonuncu oldu. Efe sonuncu oldu.
Aman. Haydi bismillah.
Emre abi konuştun Emre abi. Emre abi kudurdu ya Emre abi.
Oo, yapma lan Efe böyle.
Efe ağlamamak için bütün bahaneleri sayıyor şu an. Hop hadi.
Ağlarım lan yoksa.
Aa. O sırada gözünden yaş akıyor.
<laughs>